Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ayşe Yılmaz. Bugün yanımda Aziz var.
Merhabalar.
<laughs> Aziz'i tanıştırayım önce sana, size, sana değil size. Evet Aziz'ciğim, birazcık kendinden bahseder misin acaba?
Bahsedeyim. 20 yaşındayım. Çukur Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği bölümünde okuyorum. Şu an İngilizce hazırlık sınıfındayım.
Evet.
Bu kadar.
<laughs> Elimde mikrofon. Ben niye mikrofonumu getirmedim? <laughs> Neyse. Evet, bu kadar. Şimdi arkadaşlar, sesim orta düzeyde. İyi olabilir. <coughs> Birlikte şarkı söyleyeceğiz. Ondan sonra Aziz isterse istediği bir şarkıyı söyleyebilir. Ondan sonra bakalım neler olacak. Başlayalım mı?
Olur, başlayalım.
Tamam.
Ezana ana. Saat 7. Hemen bunu bitirip kalkalım biz.
Tamam da kaç dakika olacak onu bilmiyoruz.
3 dakika sürer ya. 5 dakika sürsün hadi.
8 dakika olsun.
Aa, ne yapacağız ki? Aa, bir tane daha yapacağız.
Evet.
Hızlı yapalım hadi. Bir daha Hata lüksüm yok bundan sonra.
Çok hızlı yapmayalım. Tamam. <laughs> Ciddi ol. Sinirli olduğun anı düşünme, çıldırtma.
Başlayalım hadi.
1,
2, 3. Gitme kal. Gitme kal. Ya da beni de yanına al da kalmayayım bir başıma bu diyarda. Sensiz olamam, yapamam, beni de al yanına. Kokun artık yok buralarda, duyabilmemin bir yolu var da. Korkuyorum çok, getiriyorum aklıma derdimi çok büyük anla. Kalbim ertekledi yanda, heyecan basıyor umudunla. Gelemiyorum sana, ne yapayım bana, bir anlatın ama çaresi yok daha. Yanıyor, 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 içeride kanıyor, kanıyor, kanıyor sensiz. Yanıyor, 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 içeride kanıyor, kanıyor, kanıyor kalbim. Gitme kal. Gitme kal. Ya da Beni de yanına al da kalmayayım bir başıma bu diyarda. Sensiz olamam, yapamam, beni de al yanına.
Şak şak. Hemen ben alkışlıyorum.
Teşekkürler şimdiden.
O değil de o kız. Kim o?
Bana yapmıyor.
Ay bize koşuyor sandım kızı. <laughs> Allah'ım ya. Neyse. Yani şaka maka yarın ve ondan sonra 17 gün içerideyiz. 17 gün boyunca ne yapılır ki? Bunu düşüneceğim. Yani bakalım.
Bir şey yapılmaz evde.
Niye öyle mutsuzsun?
Ben sıkıldım artık. Bir yıldır çünkü pandemi gerçekten yani sıkıldım ya.
Tamam da sonuçta hani bir türlü bir şeylerle uğraşacağız ve saatin geçmesi gerekiyor.
Geçmeyecek işte.
Hemen ekslere. <laughs> Hemen ekslere yazıyor falan ben şu.
<laughs> Yalnız mı kaldın? Ekslerini yürü.
Ya yok. <laughs> Yalnız bırakmıyorlar sağ olsunlar. Yazanlar. <laughs>
Hadi.
Neyi şey yapacağız? Neyi söylüyoruz şimdi? He.
Ali Sezai İsyan.
Söyle. İsyan.
İsyan edelim bakalım.
Neyse hadi bakalım. Ağzımı bunu da atacağım şimdi ha. <laughs> Allah'ım yarabbim. Kızdan sonra odaklanamadın sen ha. Vallahi billahi çıldırttım ben acı saat 7'yi 1 geçiyor. Sokakta kalacağız. Kalk gidiyoruz daha olmadı ya.
Arkadaşlar şimdi benim beğendiğim bir kız vardı.
<laughs> Atarım ama.
Kız da bana bakıyordu aslında.
<laughs>
Kız da beni beğendi aslında. 4-5 defa baktı. Ayşe de şahit oldu.
Bak yemin şahidim.
Kız gözümün içine bakıyordu.
Kız yanında ben olmasına rağmen baktı. İnsan bir sevgili sanır diyeceğim de sanmadı. Zaten biz arkadaşız.
Olabilir aynı.
Tamam mı? Ona rağmen kız baktı baktı baktı.
Evet ben de fark ettim.
En son gidip isteyemeyince <laughs> Instagram adresinden gittim. Kızdan istedim.
Ayşe'ye gönderdim.
Ve kız ne dedi biliyor musun?
Sevgilim var dedi.
Sevgilim var dedi. Ve ondan sonra video <laughs>
Hala beni seviyorsun. <laughs>
bunu sen de biliyorsun.
Niye beni aramıyor? Çalamıyorum ama sıkıntı orada.
Aramıyorsun.
Hadi.
Ben seni bir anlık değil, bir ömür boyu ararım, gururum.
Hadi isyan işte, buna isyan edeceğiz artık şimdi. Boyu ararım, gururum umrumda değil.
Umrum. Yalan, yalan tamamen. Çok gururluyum ben ya galiba.
Ben gurursun önde gidenim ya gerçekten.
<laughs> Odur budur, bu kız bana zarar etti şu an yani çocuk şarkıyı <laughs> söyleyemiyor.
Evet, yanlış akorları falan basıyorum, sözleri unutuyorum. Yani çok tatlıydı. Neyse hadi.
Çok tatlı değildi ya. Benden tatlı mıydı hadi söyle.
Vallahi tatlıydı. Yani
Benden tatlı mıydı?
şimdi video çekiyoruz.
<laughs>
Başka söylersem döversin beni. Tatlı, sen daha tatlısın evet.
Ay Allah'ım yarabbim. Ay ay Allah'ım. O ilk sevgilisi vardı.
<laughs>
Ağla. Kudur. Of, ne yapacağız?
Ya bizi sevgili sanmasın diye kanka diye bağıracaktım Ayşe'ye ama işte sevgilisi vardı. Sevgilim vardı da ama bilemiyoruz.
Hani sen ne demiştin?
Belki tipimi beğenmedi.
Aç, şey demiştin. Aç, ne dedi? Açık kalede.
Ha, kalede kaleci var diye gol atmayalım mı? Yok arkadaşlar şaka, asla öyle bir insan değilim.
Of, valla bu erkeklerin hali ne oldu böyle?
<coughs>
Pandemiden dolayı üniversiteye gidemiyor, gidemiyor Allah'ım yarabbim. Of.
Ne yapalım biz de? Boşta kaldık o kadar.
<laughs> Hemen ex'lere yöneliyoruz.
Yok yok, ex'ten next olmuyor arkadaşlar.
Bence de. Ne söyleyeceğiz?
Önermiyorum. Ali Sezai isyan yani.
<laughs> Artık her isyanlı.
Bundan sonra artık isyan olur yani.
Aç şunu aç hadi. Canım arkadaşım.
Kanka.
<laughs>
<laughs> Kısmetimi kapatma.
Ay of Allah'ım ya. 2.
Benim bu derdim
Benim bu derdim. Ne yağan yağmurda,
ne yağan yağmurda, ne yalancı sonbaharda, ne bomboş sokaklarda.
sokaklarda,
Kırılmış her yanım, kaybolur zamanla saçlarında, gözlerim sokaklarda, sebebi isyan aşkım.
kırılmış her yanım, kaybolur zamanla saçlarımda, sebebi isyan aşkım. İçim yanar, içim kanar da.
İçim yanar, içim kanar da. İsyan geriye bir avuç yalan, beni bu derde sen attın da gittin ya kafam hep duman. İçim yanar, içim kanar da. İsyan geriye bir avuç yalan, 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 beni bu derde sen attın da gittin ya kafam hep duman.
Başta bu cümleyi söylemem gerekiyormuş.
Oldu.
Kız gitti bak odaklan demem gerekiyormuş.
Oldu bence bu. Süper oldu. Süper.
Evet arkadaşlar.
Şimdilik böyle. Devam edelim mi? Ne yapalım?
Bence bilmiyorum ama geç oldu ya, otobüs kalmıyor, dolmuş kalmıyor.
Geç oldu evet. İftar zamanı gelmek üzere bile.
Evet, o yüzden sana çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim videonu aldığın için, davet ettiğin için. <clears throat> Çok güzel bir gündü. Teşekkür ederim tekrardan.
Ben de teşekkür ederim. Çok eğlendik her zamanki gibi. Çok güzel anılarımız oldu. Arkadaşlar bu seriyi umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar tekrardan teşekkür ediyoruz. Bizi izlediğiniz için, dinlediğiniz için de çok teşekkür ediyoruz.
Kendinize çok iyi bakın.
Umarım videoyu severek izlemişsinizdir. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.